Merhaba arkadaşlar. Van Yüzüncü. Yıl Üniversitesi'nin TR-YÖS ile öğrenci kabulü hakkında bilgi vermek istiyoruz. Bu üniversitemiz öncelikle kendi YÖS sınavını yapıyor. Online öğrenci alıyor. Aynı zamanda bakın aşağıda yönergesinde ÖSYM tarafından yapılan TR-YÖS ile, daha doğrusu bu puan ile öğrenci kabulü yapıyor. Puanları da şöyle sıralamış. Diş hekimliği, tıp ve eczacılık için 70 puan ve üstü. Tabi bu 100 üzerinden bunu TR-YÖS'e dönüştürdüğümüz zaman 5 ile çarpıyoruz. Yani 350 puan ve üzeri puanınız varsa bu üniversiteye tıp, diş hekimliği ve eczacılığa başvuru yapabiliyorsunuz. Mimarlık ve sağlık bilimleri fakülteleri için 60 puan ve üstü, yani 5 ile çarparsak 300 puan ve üstü. Diğer lisans programları için 50 puan ve üstü, yani 250 puan diyelim ona. TR-YÖS puanınız varsa ön lisans 2 yıllık programlar için de 45, yani bunları 5 ile çarparsak 225 puanınız varsa eğer bu üniversitenin 2 yıllık bölümlerine başvuru hakkı sağlanıyor size. Burada güzel taraf şu, hem kendi yaptığı YÖS sınavı, bakın şurada bunun katsayısı 1. TR-YÖS'ün de katsayısı 1, yani aldığınız puanı birebir kullanıyorsunuz. Bu iki sınav, yani Van YÖS sınavıyla ÖSYM TR-YÖS sınavının önceliği birinci sırada, ikinci sırada ise diğer üniversiteler tarafından yapılan YÖS puanları geliyor. Tabi burada bakın katsayı ne arkadaşlar? 0,8. Eğer 100 alsanız bile 80 puan olarak bu üniversiteye başvuru yapabiliyorsunuz. Eğer herhangi bir üniversitenin YÖS sınavından 80 aldıysak 64 puan olarak ne yapılıyor? Yansıyor ve yine minimum puanlar diğer puanlarla aynı. Diğer şurada bakın YÖS ve şurada yukarıda bakın arkadaşlar var. Kendi sınavıyla yine ne yapıyor? İlgili fakültelere bu puan ve üstünü kabul ediyor. Ve daha sonra da bakın 3. sıra, bu ikinci sıra, o da diğer yurt dışında yapılan sınavların birçoğu var burada. Bir de dördüncü sırada, daha doğrusu dördüncü sıradaki öncelik tanınan sınav türü de diploma notu diyelim ona. Diploma notu da buna başvuru yapabiliyorsunuz ama diploma notuyla sadece ek yerleştirmede boş yer kalırsa buraya başvuru yapabiliyorsunuz. Takvimine baktığımız zaman bu üniversitemizin, bakalım şöyle, bakın şu an artık başvurular zaten birçok üniversitenin yapıldı. İşte sonuçlar belli oldu ve bakın şurada da kesin kayıtların takvimi var. Eylül'ün 8'inde bitiyor ve eğer boş yer kalırsa ek yerleştirme başvurusu bakın 14 Eylül'de başlıyor. Eğer bu üniversite düşünüyorsanız evet 14 Eylül'deki ek yerleştirme başvurusuna başvurabilirsiniz.
Bakın şöyle 22 Eylül'de bitiyor. Kontenjanlara baktığımız zaman ise evet, diş hekimliği 3, eczacılık 3, İngilizce öğretmenliği, hatta öğretmenlikler değişiyor. Bakın İngilizce öğretmenliği 2, kimya öğretmenliği 5, diğer öğretmenlikler ikişer diye ayrılmış. Sonra bakın şurada biyoloji, kimya, matematik var. Temel bilimler, moleküler biyoloji, evet, ikişer kişi, ikişer kişilik kontenjan. Matematikte 5 kişilik kontenjan var. Sosyal bilimlerden iktisat, işletme için evet, farklı farklı 2 vermiş iktisata, işletmeye 3 vermiş. Bu şekilde mimarlık bölümü mesela 3, mesela mühendislik bölümlerinden bilgisayar mühendisliği 2, elektrik elektronik 2, inşaat 2, makine mühendisliği bakın 5 kişi, ebelik 2, Sağlık Bilimleri Fakültesine geçtik tabi bu arada. Bu bölümlere yine hemşirelik programı 2, tıp için 5 kişilik kontenjan vermiş. Turizm bölümleri için ikişer kişi, veteriner bölümü için 5 kişi, Ziraat Fakültesi'nin bölümleri için de ikişer kişilik kontenjan vermiş. Daha sonra 2 yıllık meslek yüksek okulları geliyor. Kontenjanlar da böyle dağılmış, farklı farklı kontenjanlar ayırmış bölümlerine. Evet. Şöyle baktığımız zaman açıkçası çok fazla kontenjan vermemiş ama yine bu üniversiteyi isteyen arkadaşlar varsa takvime tekrar bakalım. Evet. 14 Eylül itibariyle bakıyorsunuz. Eğer boş yer varsa ki ek yerleşme yapacaktır büyük ihtimalle. Her üniversite yapıyor. Bu üniversiteye yine online başvuru yapabiliyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Aynı zamanda bu videonun bir amacı da şu tabii ki 2024 yılı yani TR-YÖS 2024 puanıyla da öğrenci arkadaşlar araştıracaklar hangi üniversiteler TR-YÖS puanını kabul ediyor. Hem de onun içinde bir bilgilendirme videosu olmuş oldu. Hepinize tekrar başarılar diliyorum.